Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde pişi var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Burada bir kilogram unun içine bir tane maya, üzerine iki tatlı kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Tabi tuz e, una denk gelecek, maya ise şekerin üstüne atılacak ve başlanacak ılık suyla ele yapışmayan yumuşak bir hamuru elde ettim. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ettim ki içi yumuşak olsun diye. Şimdi mayalandı. Yapım aşamasına geçelim. Güzelce burada on beş dakika mayalandı. Yetti çünkü biliyorsunuz ılık suyla yaptım. Burada da rulo şeklinde yaptım. Bezeleri ayırıyorum. Güzelce onları da una bölüp tezgahımın üstüne alıyorum. Yumaklarım cevizden biraz büyük, mandalina büyüklüğünde oldular arkadaşlar. Biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Tek porsiyonluk gibi o da olabilir. Şimdi bu şekilde bütün hepsini bezeledim. Gördüğünüz gibi yumak halinde. Bunları on beş dakika dinlendirdim. Şimdi ortalarını parmağım yardımıyla yuvarlayarak bir simit şekli verdim. Bu şekilde de on beş yirmi dakika mayalandırdım üzerlerini örterek. Görüyorsunuz görüntü çok güzel oldu. Şimdi mayalanmış olan yumaklarımı güzelce kızgın yağ, bir litre kızgın yağ var burada arkadaşlar. Bir parça hamurla testini yapabilirsiniz. Güzelce arkalı önlü kızartıyorum. Ama arkadaşlar burada bir püf noktası var. Hemen attınız, beklemeyin altı kızarsın diye. Hemen çevirin ki yüzüne bir çıtırtı, yani bir mukaza olsun. Ve içine yağı asla çekmiyor o zaman. Ama beklerseniz altı kızarsın diye o zaman süngerimsi bir şekilde yağı çeker. Buradaki püf bu. Hemen çevireceğiniz. Bakın hiç beklemedim. Kızarırken de böyle çevirdiğiniz zaman eşit bir şekilde dağılıyor kızarma. Gördüğünüz gibi kızaranları alıyorum. Gayet de bereketli oluyor. Bir kilodan iki tepsi pişi çıktı arkadaşlar. Misafirim vardı. Teyzem gelmişti. Biz de vardık. Güzelce hepimize yetti, arttı bile. Artanı da arkadaşlar difrize atın. Mikrodalgaya attığınızda yeni gibi oluyor. Hatta airfryer'de daha da iyi oluyor. Daha çıtır çıtır eski haline geliyor. Mikrodalgada biraz daha yumuşak kalıyor. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız pişilerim oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.